Sizden şunu rica edeceğim sözüme son verirken. Hava, su, toprak, ateş, bu dört vazgeçilmezi korursak, hava, su, ateş, e, dün su günüydü. Dünya su günüydü. E, bir gün önce Nevruz'du. Bahar geldi. Bahar bayramımızı kutluyoruz. Biz burada iyi bir eğlence yaptık. Baharı kutladık. Ee, Özbek pilavıyla kutladık. Bundan sonra inşallah Gaziantep bambaşka bir üniversite, baş, bambaşka bir büyük şehir başkanımızın öncülüğünde.
Bugün çok önemli üçüncü Ulusal Botanik Bahçeleri Sempozyumu için bir aradayız. Aslında bir Gaziantep modeli var. Birlikte iş yapma modeli. Üniversiteler burada, uluslararası arena burada. Göktekin'in özel sektör bakışıyla bugün dört yüz bin metrekare İstanbul'daki yaptığı botanikçiler, botanik yapan ekip burada. Baharat yolunu, İpek yolunu çalışan ekip burada. İçinde şu anda devam eden millet bahçelerinden, ülkelerin en iyi modellerinden. Oraya baktığınız zaman bir Hollanda bahçesinde ne var? Bir Japon bahçesinde, bir Çin, bir Osmanlı bahçesinde ne var? Mimarisiyle ne var? Bunların hepsini çocuklarımıza göstermemiz lazım.